Özgür Asya Radyosu bir zamanlar Doğu Türkistan'ın İli Kazak Özerk Bölgesi'ndeki bir medresede İslami ilimler yürüttüğü için tutuklanan bir Uygur vinç operatörünün Mayıs ayında aniden tekrar gözaltına alınmasının ardından şimdi hapiste olduğunu öğrendi. Türkiye'de yaşayan ve bir alüminyum fabrikasında mühendis olarak çalışan kuzeni Nureli Naraksun'a göre 24 yaşındaki Abuzer Abbas, Gulca'nın Kepekgüzi Ara Mahalle ilçesindeki evinde tutuklandı. O günden bu yana geçen aylarda yetkililer onun nerede olduğu veya tutuklanma nedeni hakkında hiçbir bilgi vermedi. Özgür Asya Radyosu Abbas'ın durumuna ilişkin soruşturma kapsamında geçtiğimiz aylarda bölgede gözaltına alınan kişilerin listesini öğrenmek üzere Kepekgüzü Ara Mahalle İlçe Emniyet Müdürlüğü'nden bir memurla temasa geçti. İsmini vermeyi reddeden bir yetkili Özgür Asya Radyosu'na Abbas'ın yasa dışı dini faaliyetlere karışması nedeniyle ülkeyi bölmeye teşebbüs ettiğinden şüphelenildiğini söyledi. Yetkili bir telefon görüşmesinde bu dini faaliyetlerin yasa dışı olarak sınırlandırılmasının 11 yıl önce 13 yaşındayken bir medreseye veya İslami İlimler Okulu'na, bir cemaat camisine devam etmesinden kaynaklandığını söyledi. Belçika Başbakanı Çin ziyareti öncesinde sürgündeki Doğu Türkistan hükümeti tarafından Doğu Türkistan'da Uygur Müslümanlarına karşı devam eden soykırımdan Çin hükümetini sorumlu tutma fırsatını kullanmaya çağırdı. Açıklamada Belçika Dış İlişkiler Komitesi'nin 2021'de Çin'in Doğu Türkistan'daki vahşetini insanlığa karşı suç ve ciddi soykırım riski olarak kabul etmesinin ardından sürgündeki Doğu Türkistan hükümeti Başbakan'a bu ağır adaletsizlikleri ele almak için diplomatik nüfuzunu kullanması için çağrıda bulunuyor denildi. Doğu Türkistan halkına yönelik asimilasyon ve Çinlileştirme politikası izleyen işgalci Çin hükümeti geçtiğimiz hafta 200'e yakın Çinli sözde uzmanı Urumçi'de bir araya getirerek sözde Çin Ulusal Ortak Bilincinin pekiştirilmesi konusu üzerine özel propaganda konferansı düzenledi. Çin'in propaganda ajansı Tanrıdağ Ağa'nın konuya ilişkin haberine göre aralarında Pekin Milletler Üniversitesi, Çin Medya ve İletişim Üniversitesi, Çin Sosyal Bilimler Akademisi'nin de bulunduğu Çin'deki 19 il, şehir ve üniversiteden 200'e yakın Çinli sözde uzmanın katılımıyla 4-5 Ocak'ta Urumçi'de Çin Halk Ağı tarafından Çin Ulusal Ortak Bilincinin pekiştirilmesi konu başlığı üzerine özel propaganda konferansı tertip edildi. Pekin yönetimi İngiltere için istihbarat toplayan şüpheliyle ilgili bazı bilgileri paylaştı. İddiaya göre şüpheli MI6 adına birkaç kez giriş yaptığı Çin'den çeşitli bilgileri ele geçirdi. Yabancı bir danışmanlık ajansına başkanlık eden Huang'ın İngiltere için Çin'le ilgili istihbarat toplamak üzere birkaç kez Çin'e gittiği belirtildi. Huang'ın kimliği belirlenmeden önce gizli devlet sırları da dahil olmak üzere 17 istihbarat bilgisini MI6'e aktardığı iddia ediliyor. Çin ve İngiltere son aylarda casusluk algısı ve bunun ulusal güvenlik üzerindeki etkisi iddiaları nedeniyle birbirlerine karşı sert tavırlar takınmıştı.
Güney Afrika Cumhuriyeti'nin Gazze'deki Filistin halkına soykırım yaptığı gerekçesiyle İsrail hakkında açtığı davanın Lahey'deki Uluslararası Adalet Divanı'ndaki kamuya açık ilk duruşması tamamlandı. Duruşma bugün İsrail'in yapacağı sözlü savunmayla devam edecek. Yüksek Mahkeme yarınki duruşmanın ardından öncelikli olarak İsrail'in Gazze'deki tüm askeri operasyonlarını durdurması için ihtiyati tedbir kararı verilmesi talebini ele alacak. Yemen'deki yerel kaynaklardan alınan bilgiye göre ABD ve İngiliz savaş uçakları gece saatlerinde Yemen'in Sana, Hudeyde ve Taiz kentlerinde bazı noktalara hava saldırısı düzenledi. Saldırılara ilişkin detaylı bilgi paylaşılmazken düzenlenen hava saldırılarına ilişkin sosyal medya hesaplarından görüntülere yer verildi. ABD Başkanı Joe Biden, Kızıldeniz'deki saldırılara misilleme olarak Amerikan ve İngiliz ordularının Yemen'de Husilere ait bazı hedefleri vurduğunu açıkladı.